Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu yeni videomuzda da dün oynadığımız gibi yine Mega Easy Obby'ye devam edeceğiz. En son burada kalmıştım arkadaşlar. <laughs> Yine öldük ve yine bu modda hemen şöyle oynayalım ve hızlı hızlı geçmek istiyorum. Ayşe de geçmiş. Ben de şöyle hızlıca Ayşe'nin şöyle, inanmıyorum, oraya da geçmiş. O zaman ben de hemen şöyle geçemedim. İnanmıyorum ama. <laughs> Şöyle yapalım. Aa, niye ölüyoruz biz? Ayşe de öldü, ben de. Ama ben geçeceğim. Hayır. Of arkadaşlar. Yine öldüm ama. Burada bir sıkıntı mı var acaba? Ne oluyor? Of arkadaşlar, geçemiyorum. İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi parkurumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi o geçemediğimiz mavilerin üzerinden geçmek istiyorum. Şöyle modumuz değişmiş. Hemen modumu da değiştirdim. Bence biz bu sefer geçeceğiz ve geçtim bile. Şimdi bu kırmızılara basma. <laughs> Tamam neyse, geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan da dikkat eder miyim? Ederim. Arkamızdan biri geliyor. Kim? Çok merak ettim. Ayşe de burada duruyor herhalde. Etrafı seyrediyor. Wow, bir tane arkadaşımız var. Yanıma geldi. Ben geçtim senden önce. Evet evet. Hızlıca bunu da geçelim. <laughs> Şimdi tekrar deneyeceğim. Hop. Ve hop. Ve geçtim. Checkpoint'imi aldım. Şimdi de bu blokların üzerinden geçiyorum. Burada tamam, o zaman şunların üzerinden. <laughs> Evet, şunların şuradaki açık yeşile basmamam lazım. Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle yaptım. İnanmıyorum, geçemedim. Ya modumu değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Yok, modumu değiştirmeyeceğim. Bu mod güzel ama biraz daha hızlı gidiyor ve ölüyorum. Arkadaşımız önümüze çıktı daha yine de. O yüzden öldük. Ya arkadaşlar. Normal modda deniyorum şu anda. Ama hep ölüyorum. Nasıl geçeceğim? İçten oynayarak geçebilir miyim? Bir tane içten oynadım. Hızlıca geçtim arkadaşlar. Şimdi diğer modumuza devam edelim. Şöyle geçiyorum. <laughs> Ben geçeceğim önce Ayşe dur. Ayşe dur. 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 Şu an arkadaşlar arkamızdan da biri geliyor. Ayşe, ben ve o üçümüz beraber gidiyoruz. Herkes ölüyor. Neden? Çünkü birazcık zormuş. Turuncu ama geçtim mi? Geçtim mi? Geçtim, tamam. Şimdi maviler öldüm yine. Mavilerin üzerinden hızlıca geçeceğim. Checkpoint'imi alıyorum. Burada güzel güzel pizza mı desem? Şuraya bakalım. Evet pizza. Pizzaların üzerinden geçiyorum. <laughs> Ha biri ölüyorum arkadaşlar. Geçmiş miyim? Aa, geçmişim. Tam burada ölmüştüm. Tamam, ben zaten geçmişim arkadaşlar. Boş yere tekrar başa dönecektik. Ay dur bir dakika. Arkadaşımız şurada öldü. Ben ölmeden geçtim bile. Var, çok değişik bir yer var. Buradan şöyle wow wow tek tek. Hayır. Bunu Ayşe'ye kaptırmayacağım. Hayır. Bu sefer Ayşe'den önce ben geçeceğim. Geçerse Ayşe olmaz. Nerede Ayşe? Onlar oradalar, tamam. Güzel. Hızlı bir şekilde geçmem lazım ya. Hakkım var. Geçtim bile. Öldüm bile. <laughs> Onlar hala şöyle arkadalar. Geliyorlar herhalde. Şöyle hemen bu yeşilli yeri de geçmek istiyorum. Geçtim mi? Ah! İnanmıyorum. Geçemedim, evet. Tamam. Geçeceğiz arkadaşlar. Sorun yok ama Ayşe geldi. Ayşe. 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 Devam ediyor. Geçtim bile. Ben de geçtim. Şurada kırmızı şeyler var. Ben bunlardan hızlı şekilde geçerim. Ve Ayşe geçtim bile. Şimdi şöyle şöyle geçeceğiz herhalde. Ayşe de gelmiş. Kapışıyoruz şu anda.
Geçtim geçtim. Ayşe hiç boşa gelme. Ben şu anda geçtim bile. Vay! Ya bunları değsem yanıyorum değil mi? Denememize gerek yok ve hızlı bir şekilde geçtim gerçekten. Çok hızlı geçiyorum. Parmağım koptu. <laughs> Parmaklarım yoruldu gerçekten. Tuşlara basmaktan ama geçtim. Şimdi de şu beyaz şeyden hızlı bir şekilde geçersem Ayşe bana yetişemez. Ayşe ile çünkü arkadaşlar bazen bu parkurlarda kapışıyoruz. Hızlıca geçtim bile arkadaşlar. Şimdi bunlar tamam kaymıyormuş. Kayıyorsa dedim geçemem. Ama şöyle yaptım, geçtim, tamamdır. Şimdi de buradan hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde ve floor 2 yani kat 2. İkinci kattayım. Ah, hayır. Ayşe bana yetişemez şu anda bence. Ayşe şu an çok üzülmüştür. Üzülme Ayşe demek istiyorum. Ama bir kez olsun ben geçmek istiyorum. Ama ölüyorum şu anda. Neden böyle oluyor? Allah Allah. Tamam geç. Hayır. Yine geçemedim. Oh, geçemiyorum. Geçemiyorum. Ah Ayşe ya. Bu Ayşe için büyük bir avantaj ve Ayşe geldi. Ah, çok yoruldum. Tamam, modumu değiştireceğim. Ve Ayşe'ye geçeceğim. Bu moddanmış diyecektim. Aa, bu arada bu arkadaşımız da herhalde bizlerle yarışıyor. O da hemen geldi. Yine öldüm yine. Ama ölmemem lazım. Benim buradan geçmem lazım. Ölmemem lazım. Ya yine öldüm. Arkadaşlar geçemiyorum. Ne yapacağım? Of, geçemiyorum gerçekten. Gıcık oldum. Herkes geçti. Ben geçemedim. Of Ayşe ya. Sen de geçtin. Ya. <laughs> Tam geçtim diyeceğim ve ölüyorum. Dün de arkadaşlar bu parkuru oynamıştık. Ah, inanmıyorum. Geçemiyorum. Ama neden? Neden ya? Videomun sonuna geleceğim. Hala geçemedim ben. Şu atlıyor mu? Aa, evet atlıyormuş. Ama şu an atlatmayacağım.
Videonun sonuna geliyorum arkadaşlar ama ben hala geçemedim. Ama geçeceğim. Bir dakika. Geçtim, geçtim. İnanamıyorum. Hangisinden geçiyorum? Birden checkpoint'imi alıyorum. Geçtim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle geliyorum. Ve videonun kapanışını yapacağız. Ayşe geçti oradan, tekrar geliyor. Koşuyor yanımıza. Arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. <laughs>